Reportql'in yeni-lenen arayüzü ile single grid veya full dashboard bir raporu oluşturmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Yeni versiyon ile geliştiricilere daha geniş bir ekran deneyimi sunan Reportql, raporda yer alacak kolonların bütünde nasıl görüneceğine kolayca karar vermenize imkan sağlıyor. Farklı veri kaynaklarından asenkron veri çekip gösterebilme yeteneğine sahip olan Reportql, client ve server-side gridler, pivot tablolar, chartlar, content boxlar ve static contentler şeklinde elementleri oluşturmanıza zemin hazırlar. Bu dashboard'u hazırlayan uzman arkadaşımız ekranı ikiye bölerek bir tarafta tablo, diğer tarafta ise pasta formatında bir grafik raporu oldukça basit işlem adımları ile saniyeler içerisinde düzenleyebiliyor. Siz de veri hazırlama, sunma veya revize etme süreçlerinizde 10 kata kadar hız artışı sağlayarak benzersiz bir veri görselleştirme aracı ile çalışmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ücretsiz deneme için demo.reportql.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Raporla kalın.